Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cumamızı, birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Rızası için bir araya gelişimiz dolayısıyla Rabbimiz hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan azade olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede malum olduğu üzere şöyle buyuruyorlar. Estağfirullah. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz buyuruyor Yüce Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselam da insanın ağız tadını kaçıran şeyi, yani ölümü çokça hatırlayın buyuruyorlar. O yüzden bizim geleneğimizde rabıtayı mevt diye bir uygulama vardır. Veya tefekkürü mevt denilen bir uygulama vardır. Bu uygulama ölümü, ölüm gerçeğini ki dünyaya gerçekten bakalım, ölümü şöyle bir kenara koyalım. Ölümün dışında ne yaşanıyorsa Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bir oyun ve eğlence. Alıyoruz, satıyoruz, yiyoruz, içiyoruz, hastalanıyoruz, kalkıyoruz. Bunlar bir oyun eğlence gibi. Ama ölüme sıra geldiğinde biliyoruz ki canlılar içerisinde öleceğini bilerek yaşayan, bunu fark, bunu fark ederek yaşayan tek canlı insanoğlu. Bunun gereği nedir kardeşlerim? Madem öleceğimizi biliyoruz, artı ölümün nerede bizi yakalayacağını kestiremiyoruz, bilmiyoruz. Hangi şartlar, hangi durumlarda ölümün bizi bulacağını bilmiyoruz. O zaman her an ölüme hazırlıklı, kabir hayatına efendim e, hazırlıklı, ahiret yurdundaki zerre kadar hayır ve şerrin karşılığını göreceğimizi inanarak, düşünerek yaşamak akıllı insanların, efendim kamil müminlerin işi olmalı. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam meşhur bir hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, akıllı kimse Allahu Teala'ya iman eden ve öldükten sonrası için çalışan kimsedir. Efendim işte bak falanca çok para kazandı, çok şöyle efendim işi kitabına uydurdu, çok uyanık adam, çok akıllı adam, e çalışmış, gayret etmiş, helalinden, temizinden kazanmışsa maşallah, barekallah çok güzel. Ama gerçek manada akıl nedir kardeşlerim? Rabbimizi arayacak, onu bulacak, onun rızasını umacak, onun yolunda hizmet edecek, salih amellerle Rabbimizin rızasını talep edecek bir akıl olmalı.
Bu kişi zengin olmayabilir aynı zamanda. Şu kadar makamların, derecelerin sahibi olamayabilir. Yani illa dünyevi ölçülerle insanın aklı ölçülmez. İlla dünyevi ölçülerle efendim şu adam şöyle akıllı, böyle efendim e, uyanık. Hayır. Gerçek manada akıl sahibi Rabbini tanıyan ve o tanımasının gereği neyse ona göre hareket eden kimsedir. Aciz olan kimse, Efendimiz Aleyhisselam'ın tarifleriyle Allah-u Teala'ya inanmayan, inanmadığı için salih amellerde bulunmayan ve öldükten sonra da ya Allah varsa beni affeder belki düşüncesiyle, ümidiyle ortaya bir acziyet koyan kimse. Gerçek manada aciz de bu kimsedir kardeşler. Peki hocam, hemen böyle sohbetimizin başında ölüm, akıllı olmak, dünyayı anlamlı kılmak, ahiret yurdunu öncelemek, neden bunlardan bahsettik? Kardeşlerim, ölüm bir gerçek, en büyük gerçek. O zaman ölüme layık olduğu şekilde hazırlıklı bulunmak bütün Müslümanlar olarak bizim boynumuzun borcu. Efendim bir hastalık başımıza geldi, bir bela musibet başımıza geldi. Bizim babalarımızdan, dedelerimizden, evlatlarımızdan, yakınlarımızdan kendi elimizle toprağa koyup e, toprağın bağrına emanet ettiğimiz insanları görüyoruz, biliyoruz değil mi? Biz de bir gün nasip olursa o kefene sarılacağız, o toprağın içerisine emanet edileceğiz. O zaman başımıza bir bela musibet geldiğinde, ki biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşadık, bize çok şeyler öğretti bu süreç. Bütün dünyayı alt üst eden, bütün dünyanın gidişatını değiştiren bir süreç yaşadık. O zaman hastalandık. Hemen yani acaba ölüm bizi bulabilir mi? Ölüme bir hazırlık süreci orada hemen zihinlerimizde canlanmalı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurduğunu ifade edelim. Müslümana hiçbir zahmet, hastalık, keder ve eziyet isabet etmez ki, hatta ona batan diken için bile Allah bunları onun günahlarına kefaret kılmasın. Başımıza ne gelirse gelsin, bir günahımız varsa buna kefarettir. Yoksa derecelerimizin yükselmesine vesiledir. Dolayısıyla efendim bir hastalık bizi yakaladı, hemen böyle e, sözümüz meclisten dışarı, Ya Rabbi bu kadar insanın içinde bu hastalık beni mi buldu? Böyle dememek lazım. Büyüklerimiz hastalığı tarif ederken Rabbimizin hediyesi olarak görürlerdi. Rabbimizin hediyesi geldi derlerdi. Bu bakış açısını muhafaza etmek lazım. Evet, eğer dünyaya dalarsak, sadece amaç ve hedefimiz hayatta başarılar elde etmek, efendim geçici olan bu dünya hayatını ihya etmek olursa kardeşlerim, Şu ayet-i kerime bize kulağımıza küpe olacak bir ayet-i kerimedir. Cuma suremizde Estağfirullah Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu, kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, şimdi kimse ölmek istemiyor. Diyor ki ölüm hep başkasına gelsin, yaşlıya gelsin, hastaya gelsin. Yani e, internette, televizyonlarda bir röportaj yapmışlar. Şimdi soruyorlar kadınlara. Diyorlar ki efendim işte Azrail Aleyhisselam gelse sizin mi canınızı alsın, eşinizin mi? Hiç kimse e, benim canımı alsın da eşim dursun demiyor. Eşim gitsin benden önce. Niye böyleyiz? Ölümü kendimize yakıştıramıyoruz. Halbuki ölüm, bak her gün ölüp diriliyoruz aslında. Her gün. Mevlamız bizi ölümün küçük kardeşi uykuya alıyor, ruhumuzu kabz ediyor, ondan sonra bedenimize tekrar iade ediyor. Ölüm de artık o ruh gitti, daha gelmeyecek işte. Rüyanın, uykunun büyük hali ölüm işte. Niye ölümden bu kadar korkuyoruz? Mevlana Hazretlerine sormuşlar bu soruyu. Efendim, insan öleceğini biliyor. Rabbimizin ayeti var, buna da iman ediyoruz. Ama niye biz bu ölümü istemiyoruz? Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırrah buyurur ki, dostlar aslında insanoğlu ölümden korkmaz. Öleceğimizi biliyoruz. Ölümden korkmaz. Asıl korktuğu şey ölüm bir ayna gibi tabiri caizse insana kendi rengini gösterir. O yaptığımız günahlar, işlediğimiz hatalar ölüm deyince hemen aklımıza geliyor. Ya daha tövbe edecektik, namaz kılacaktık, işte şöyle şöyle Müslüman olacaktık ki ölüm geldi. E o zaman yerin altı var, hesap var. İnneden ipliğe her şeyin hesabı bize sorulacak. O yüzden Mevlamız buyuruyor ki kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, o mutlaka size gelecek, ölüm sizi bulacak. Sonra gizli ve açık her şeyi bilene götürüleceksiniz. Ya ben orada da bir adam bulayım da işimi götüreyim, kitabına uydurayım orada. Böyle bir şey var mı? Öyle bir mahkemeden bahsediyoruz ki o mahkemenin hakimi, savcısı, sorgulayıcısı bütün olan her şeyin şahidi zaten. Başka şahide ihtiyaç yok. Ve kefâ billahi şehîdâ. Şahit olarak Allah Celle Celaluhu yeter. Melekleri yeter. Azalarımız konuşmayacak burada. Elimiz ayağımız lehimize veya aleyhimize delil olacak. Ya Rabbi şöyle doğru yaptı, şu konuda yanlış yaptı diye azalarımız, derilerimiz, derimiz konuşacak. Diyecek ki ya Rabbi bu böyle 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 yaptı. Bize diyeceğiz ki ya sen niye konuşuyorsun? Bunları söyleme, belki azaptan kurtarırız bak ateş var, azap var. Ama oradaki adalet zerre kadar hayrın ve şerrin sapmayacağı bir adalet olacak. O size yaptıklarınızı birer birer haber verecek buyuruyor Rabbimiz. Evet, Biraz önceki naklettiğimiz hadis-i şerifimize dönelim. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan naklediliyor. Akıllı olan, olgun olan mümin kimdir? Allah Resulü aleyhisselam soruyorlar. Ölümü en çok anan ve ona en çok hazır bulunanlardır. Bunlar dünyanın şerefi ve ahiretin kerametini beraber götürürler buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Büyüklerimiz kardeşlerim ölümü düşünmeden, hesaba katmadan asla bir hayat yaşamamışlar. Şimdi şu anda huzurunda bulunduğumuz Abdülvehhâb-ı Gazi Hazretleri nerelidir? Medine-i Münevvere'lidir değil mi? Sivas'a niye gelmiş? Burada efendim çarpışmışlar, ilahi kelimetullah uğruna şehit düşmüşler. Aslında çok asil ve zengin bir ailenin evladıymış. Dünyalık hiçbir sıkıntısı yokmuş. Bütün bu dünyalıkları elinin tersiyle itip şehadete koşmak değil mi kardeşlerim? Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadisi şerifinin sırrını tam manasıyla çözmek demektir. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyorlar? Cennete gidip de dünyaya dönmek isteyen hiç kimse yoktur. Bunun bir tek istisnası vardır. Onlar da şehitlerdir. Onlar cennete varırlar. Orada gördükleri ilgiden, alakadan, karşılaştıkları güzel muameleden dolayı tekrar dünyaya dönmeyi, tekrar şehit olmayı, tekrar dünyaya dönmeyi, tekrar şehit olmayı, tekrar dünyaya dönmeyi, tekrar şehit olmayı isterler. İşte iman, ölümü, cenneti, efendim şehadeti, bu sırları bizi bu sırları çözmeye götürür kardeşler. İmanımız ne kadar canlı, ne kadar diri, heyecanımız ne kadar bu konuda yüksek olursa bizim kârımız o kadardır. O zaman bir kardeşimiz hastalandıysa onu asla ziyareti ihmal etmeyeceğiz. Şartlara göre. Hani bazen böyle salgın, bulaşıcı hastalıklar oluyor. Bunları kastetmiyorum. Müsaitse kardeşlerimizi ziyaret edeceğiz. Biz hastalandığımız zaman kardeşlerimiz bizi ziyaret etsin diye nasıl bekliyoruz, bekliyorsa biz de kardeşlerimizi halini hatırını soracağız. Şimdi baktık ki bir kardeşimizin durumu ağırlaşıyor. Eğer imkan varsa bu kardeşimizi kıbleye doğru çevirmek, e, kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti ona telkin etmek. Hani böyle söyle bakayım la ilahe illallah, söyle bakayım Muhammedur Resulullah, böyle değil de onun işiteceği kıvamda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, onun zihninde, gönlünde kelime-i tevhid, kelime-i şehadet canlı kalsın diye bunu yapacağız. Başında Yasin-i Şerif okuyacağız.
Dirilere ve ölülere, ölmek üzere olanlara Rabbimizin kelamından daha şifa verici bir şey olabilir mi? Estağfirullah ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin. Allah-u Teala'nın indirmiş olduğu şeylerin bir kısmı şifadır, rahmettir müminler için. Kafirlerin ne yapar? Onların da inatlarını, inkarlarını efendim duydukça onlar artırır. Diyelim ki emir hak vaki oldu. Bir kardeşimiz vefat etti. Şimdi insanlar hemen duygusal bir boyuta tabiri caizse genel olarak geçiyorlar. Şimdi bir cenazemiz olduğu zaman bu normaldir de yani insanız. Annemiz, babamız, babamız, yakınlarımızdan vefat edenler bizi hemen duygusallığa sevk ediyor. İşte bakıyoruz, cenaze haberi duyurulacak, cenazemiz yıkanacak, efendim bir organizasyon yapılacak. Bunlarla ilgili biraz daha soğukkanlı, biraz daha aklı başında, bu işlerde tecrübeli olan kardeşlerimizin böyle yerlerde devreye girmeleri gerekiyor. Her şeyi cenaze sahibine bırakmak ne bizim dini ölçülerimize ne de milli örfi ölçülerimize uymaz kardeşler. Uymaz. Çünkü bu kardeşimizin bir acısı var zaten. Şimdi zihni karışık, gönlü karışık, belki tam ayarlama yapamayabilir, eksik kusur e, işlenebilir. Dolayısıyla komşular, akrabalar hemen bu vefat haberini mümkün olduğu kadar kısa sürede insanlara duyurması lazım. Bizler geleneğimizde salatu selamlarla cenazelerimizi ilan ediyoruz. Bu da bize bir mesaj olmalı. Efendimiz Aleyhisselam ile yaşarsak, Efendimiz Aleyhisselam ile gidiyoruz. İnşallah kabirde onunla beraber oluruz. İnşallah ahiret yurdunda onunla beraber oluruz. Ama Efendimizin sünneti seniyyesine, Efendimizin mübarek yollarına sahip çıkarsak oluruz. Yoksa ben çok seviyorum Allah Resulü Aleyhisselam'ı. E böyle bir iddiamız varsa bunu ispat edeceğiz. Nasıl seviyoruz? Bir mekanda oturduk, saatlerce konuştuk, yedik içtik, hiç Allah Resulü Aleyhisselam'dan bahsetmedik. E bu sevginin bir tezahürü olmaz. Ona bir salatü selam getirmedik. Cuma günündeyiz. Özellikle Cuma günü Efendimiz Aleyhisselam bana çok salatü selam getirin buyuruyorlar. Bunu ihmal ettik. Giyimimiz, kuşamımız, konuşmamız, alışverişimiz, akrabalık bağlarımız, her şey Allah Resulü Aleyhisselam'ın gösterdiği istikamette şekillenmeli kardeşlerim. Evet, cenaze duyduğumuz zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allahu Teala'ya aitiz, ondan geldik, ona döneceğiz. Hüküm onundur. El hukmu lillah. Hüküm Allah'ındır. Veren de o, alan da o. Dahi nemiz var ki içinde diyor Aziz Muhammed Hüdayi Hazretleri. Peki hocam ölüye ağlanır mı?
Ölüye ağlanması kadar doğal bir şey yok. Şimdi bir ayrılık geçici de olsa insanı hüzne boğar. Neticede biz de gideceğiz oraya ama bir ayrılık süreci var. Efendim bazı efendim cenazelerde işte genç görüyoruz. Çektiği hastalıklar gönlümüze düşüyor. Biz diyoruz ki ya gencecik yaşında işte gitti, şöyle oldu, çocuğu vardı, işte şu kadar hastalık çekti, dünyada işte şu tatları tadamadı filan. Bu bizim hesabımız değil mi? Mevlamızın hesabı karşısında bizim hesabımızın bir hükmü yok kardeşim. Hükme boyun eğeceğiz her şeyde. Teslim olacağız. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz, teslimiyetimizi göstereceğiz. Sonrasında e, ağlıyoruz. Efendimiz Aleyhisselam cenazeye ağlamayı yasaklamamış. İsyan veya baş kaldırı şeklinde es cahiliye döneminde insanlar böyle e, tırnaklarıyla yüzlerini yırtarlar, bağırır çağırırlar, isyan ederler. Efendim, Efendimiz Aleyhisselam bunu yasaklamış. Kaldı ki kendileri de henüz iki yaşında oğlu Hazreti İbrahim vefat ediyor biliyorsunuz. Kucağına alıyor evladını, Efendimiz Aleyhisselam'ın gözleri doluyor. Ya Resulallah, siz ağlamayı yasaklamıştınız, siz ağlıyorsunuz. Efendimiz buyuruyor ki bu bir babanın evladına merhamet gözyaşlarıdır. Ben size böyle bir ağlamayı yasaklamıyorum. Bağırarak, çağırarak, hani beni mi buldu bu musibet tarzından söylemler veya tavırlar varsa ben size bunları yasaklıyorum buyurdular. Tabi cenazemiz yıkanacak, kefenlenecek. Bu konuda da kardeşlerim, tecrübeli kardeşlerimizi, hocalarımızı. Ha burada tabi şu hususun altını çizelim. Asıl olan cenazede nedir? En yakını kimse o cenazeyi o kimsenin yıkamasıdır. Babası vefat etti, evladı yıkayacak. Evladı vefat etti, babası yıkayacak. Annesi vefat etti, varsa kızı, kardeşi neyse onlar yıkayacak. E hocam bazen öyle görüyoruz ki babamız vefat etmiş. Diyoruz ki ya şu babana bir tas bir su dök kardeş, yani artık gidiyor son yolculuğunda. Hocam ben ölüden korkarım diyor. Ya diriden korkmuyorsun, ölüden niye korkuyorsun mübarek? Bir de korktuğumuz kim? Babamız, amcamız, neyse yani dostumuz. Ölüden niye korkacağız? Ölünün yapabileceği bir şey olsa değil mi? Oraya öyle teslim olmuş şekilde yatmaz. Alır başını gider. Kimseye eyvallah etmez. Ölü bize ne yapacak? O bizim ona hizmetimize muhtaç bir durumda tabiri caizse. Bu konulara da kendimizi alıştırmamız lazım. Zaman zaman cenazelere katılmak lazım. Hani nasıl yıkanır, nasıl kefenlenir, musallaya nasıl getirilir, o süreçteki tekbirler, tehliller, salatu selamlar nedir?
Varsa borçları daha kabre konulmadan mümkünse bu borçları ödemelidir. Namaz, cenaze namazı bazen görüyoruz kardeşlerim. Şimdi tekbirler alınıyor, kardeşlerimiz ellerini kaldırıyor cenaze namazı kılarken. Yani sadece bir defa başlangıçta tekbir alacağız. Diğerlerini hocamız tekbirini e, sesli söyleyecek, biz de dualarımızı okuyacağız peşi sıra. Birinci tekbirde malum Subhaneke duamızı Ve Celle Senâ kısmıyla beraber okuyoruz. İkinci tekbirde salli, salli barikler okuyoruz. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, bilmeyenler efendim Fatiha veya Rabbena dualarımızı, efendim e, dua niyetiyle başka nakledilmiş dualar, mesur dualar var. Bunları okuyorlar. Efendim başsağlığı vereceğiz. Bu e, teselli, tezkiye diyelim. Ee, burada da kardeşlerim mesela bizim şehrimiz açısından bir, bir öz eleştiri yapalım. Şimdi kardeşimiz cenazeye katılıyor mesela. Genel olarak e, mezara kadar gidiyoruz. Ama sanki cenazeye katıldık, bizim vazifemiz burada bitti gibi bir algı da var bir kesimde. Bunu kırmak lazım. Zamanımız müsaitse efendim cenazeyi kabre kadar götürüp orada en son vazifelerimizi yapıncaya kadar beklemek en doğrusu kardeşlerim. Orada hocamız cenazenin başında bir müddet durur, definden sonra telkin yapar. Yani kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah der. Şimdi bu yapılmalı mıdır, yapılmamalı mıdır? Bir kısmı evet şöyle olsun, bir kısmı olmasın. Bu tartışmaları bir kenara bırakmak lazım kardeşler. Yapılırsa kanaatimize göre güzel olur. Biz orada kardeşimize kopya verecek halimiz yok. O orada sınavda. Ama kabri başında durduk, bir kelime-i tevhidi hatırlattık. Efendimiz Aleyhisselam ölülerin bizi göreceğini, seslendiğimiz zaman bizi duyacağını, kafirler için bile bunu söylüyor Efendimiz. Bedir Savaşı'nda öldürülen Ebu Cehil ve avanelerinin başına varmış. Allah'ın size vaat ettiği ateşi, cehennemi buldunuz mu buyurmuş. Ya Resulallah, bunlar öldü, duyar mı sizi? Siz beni nasıl duyuyorsanız onlar da beni duyuyorlar ama bir farkla onlar cevap veremiyorlar buyurdular. Cevap veremiyorlar. Biz söyleyelim, iyi niyetimizi gösterelim, Rabbimiz onlara yardımcı olsun. Cevap veremeyen kardeşlerimiz varsa yerin altında Rabbimiz onlara cevap vermeyi nasip eylesin. Bize de kabir suallerine kolaylıkla cevap vermeyi nasip etsin. Burada bir hüsnü niyet vardır. Bunu yapmak lazım mümkün olduğu kadar. Efendim mezar şeklimiz, taşımız, bunlarda böyle abartıya, israfa kaçmadan hareket etmek lazım. Ki bu yönüyle şehrimiz çok şanslı elhamdülillah. Bütün Türkiye örnek olan bir uygulama şehrimizde yapılıyor. Tek tip bir mezar var. Yani burada alim, cahil, zalim, zengin, fakir herkes nedir orada? Eşittir. Bunu gözümüzle, gönlümüzle de görmüş oluyoruz. Ve İslam'a uygun olanı da budur zaten. Böyle kabirleri şatolar gibi yapmak, süslemek, Efendim oralara resimler koymak filan, bunlar Müslümana yakışmaz kardeşim. Ölümde asıl olan nedir? Kullu men aleyhâ fân ve yebqâ vechu rabbike zul celali vel ikram. Her şey fanidir. Baki olan senin Rabbinin zatıdır buyuruyor, buyruluyor ya. Bu görünsün, bu hissedilsin, bu tecelli etsin. Yani babamız vefat etti, vazgeçmiyor. Ya o da gitti, o da geçiciydi, ben de gideceğim. Bunu kabullenmek zorundayız. O yokluğu hissetmek durumundayız. Kul olarak bize düşen, yakışan bu kardeşler. Şimdi yas, taziye, bizde bir dönem çok yoğun böyle haftası, kırkı, elli ikisi filan bunlar vardı. Bu son dönemde elhamdülillah bunlar biraz azaldı ama yine de efendim kırkı geçti de bak görüyor musun babasının annesinin yemeğini vermedi. Ya elli ikinci gecesi oldu da işte bir ekmek bile vermedi. Ya bunu babamızın, dedemizin, vefat eden yakınımızın hayrına illa kırkını beklemek durumunda değiliz ki. İlla elli ikisini beklemek durumunda değiliz ki. Ne zaman elimize fırsat geçti, vefat etti büyüğümüz, kardeşimiz kimse, hemen öbür odada bir hayır yapabiliriz. elli iki gün sonra da yapabiliriz. Ama illa elli ikinci gün, kırkıncı gün dersek bu doğru olmaz kardeşlerim. Ve vefat eden kardeşlerimizin ailesine de İslam'ın, dinimizin öngördüğü taziye süresi üç gündür. Üç günden sonra artık bu kardeşimize sürekli böyle, yok yas bayramları, yok bilmem neler, bunlar İslam'a asla uygun değildir kardeşim. Ya adam unutmaya çalışıyor, biz habire bak senin işte şunun öldü, sen illa üzül buna. Ya üzüldü işte yeteri kadar. Daha niye? <clears throat> Üç günden sonrası İslam'a göre doğru değildir kardeşim. Evet, şimdi bu kabir ziyaretiyle alakalı ezanımız okunmadı değil mi hocam?
Okunuyor.
Heh. Şimdi kabir ziyaretleriyle ilgili de özellikle şu anda Abdülvehhâb-ı Gâzî Hazretlerinin huzurundayız. Burada e, hanım kardeşlerimiz de bizi dinliyorlar. Özellikle onlara biraz sözümüz olsun. Biz de üzerimize düşeni alalım burada. Kardeşlerim, kabir ziyaretleri İslam'da son derece önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam, ben size kabir ziyaretlerini yasaklamıştım. Çünkü insanlar geçmişleriyle kibirlenmeye, övünmeye ta kabirlerin başlarına gidiyorlardı. Ama tevhid inancı insanların gönlüne yerleştikten sonra Efendimiz Aleyhisselam zaman zaman Cennetül Bakiye kabristanına gider. Orada işte eşlerinden, çocuklarından, dostlarından vefat edenlerin kabirlerini hasaten ziyaret ederdi. Size ziyarete müsaade buyuruyorum. Ziyaret edin. Kabirler size ölümü ve ahireti hatırlatır.
Şimdi biz şehirlerde yoğun tempo ile yaşıyoruz. Bize ölümü hatırlatan fazla çevremizde bir şey yok. Böyle bir iki şehrimizin içinde türbeleri çıkalım, kabirleri, türbeleri. Böyle bakıyoruz, binalar, yollar, süslü püslü, cıvıl cıvıl her şey biraz ölümü unutturuyor bize. Zaman zaman kabirleri ziyaret etmek lazım. O kabirdeki insanlara dua etmek lazım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ya ehlel kubur. Ve aleyküm selam ya ehled dünya. Bu selamlamayı yapmak lazım. Fatihalar, Yasin-i Şerifler, Mülk sureleri, İhlas-ı Şerifler vesaire dualardan bildiklerimizi okumak lazım. Ruhlarına bağışlamak lazım. Kabirleri ezmemek, çiğnememek lazım. Oralara böyle tapınır gibi efendim aşırı hürmet, aşırı saygı. Tabii ki bunu söylerken e, kelimelerimi, cümleleri seçerek kullanmaya çalışıyorum. Bizim yaşayan insanlara da hani hürmetimiz, böyle büyüklerimize sırtımızı dönmemek gibi e, alışkanlıklarımız, geleneğimizden gelen uygulamalarımız var. Şimdi Abdülvehhâb-ı Gâzî Hazretleri gibi bir zatı ziyarete geldiysek, bu bahsettiğimiz sınırlar ölçüsünde ziyaretimizi yapacağız. Ha sırtımızı dönmüyoruz, yine dönmeyelim. Ama böyle secde eder gibi, mesela ben bir yerde şahit oldum, hocam biz kabir zikri yapıyoruz diyor. Nedir o? O Hazretin mezarını ortaya alıyoruz. Bir de hu derken böyle kabre doğru secde ediyoruz. Bunun adı kabir zikri. Hadi bakayım, oldu gitti. Yani ömrünü tevhide, Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine adamış insanların, büyüklerimizin kabrinde Allah korusun dinimizi, imanımızı bırakıp çıkabiliriz. Bu çok dikkat etmemiz gereken bir noktadır. Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Bizlere de imanı kamil ve ameli salih üzere bir hayat yaşayıp tertemiz bir halde ruhumuzu, emanetimizi teslim edebilmeyi nasip eylesin. Kabir suallerine kolaylıkla cevap verebilmeyi, Sırat köprüsünü Hızır gibi geçebilmeyi, Efendimizin Havz-ı Kevser'inden kana kana içebilmeyi Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize de bizlere de nasip eylesin. Amin. Bugün şu güzel mekanda, şu özel mabette Rabbimiz bizleri bir araya getirdiği gibi yarın kıyamet gününde Firdevs cennetlerinde buluşabilmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Amin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, İmamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Rabbimiz yerden ve gökten maddi manevi her türlü rahmetini, bereketini cümlemize ihsan eylesin, lütfeylesin, kerem eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.